Biber dolması tarifi için gerekli olan malzemeler: 15 adet küçük orta dolmalık biber, 1 su bardağı pirinç, ben büyük pirinç kullandım. Yaklaşık 200-250 gram kıyma olacak. 3 küçük soğan kullandım. 6-7 diş sarımsak olacak. Bir tane orta boy kabuğu soyulmuş domatesi iç harcına kullanacağım. Bir tane charleston biber, bir tane kapya biber kullanacağım iç harcı için. Yaklaşık olarak bir bağ maydanoz olacak iç malzemesi için. İç malzemeye koyacağım baharatlar sumak olacak, pul biber olacak, nane olacak, kekik olacak, karabiber olacak ve kimyon olacak. Yaklaşık olarak da 2 yemek kaşığı, miktara göre 3 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. Şimdi iç harcı hazırlamaya geçiyorum. Pirinci yıkadım, bir kabın içerisine aldım. Üzerine soğanını ve sarımsağını doğramış olduğum soğan ve sarımsağı ekledim. Bir domates de doğrayıp ekledim. Şimdi diğer malzemeleri doğrayıp ekledim. Doğradığım kırmızı biber ve yeşil biberleri ekledim. Şimdi maydanozları ilave edeceğim. Bu aşamada iç harca doğramış olduğum maydanozları ilave edeceğim ve kıymayı koyacağım. İç harcına maydanozları ilave ettim. Bir yemek kaşığı salça ilave ettim. Domates salçası. 150-200 gram civarı da kıymayı koydum. Şimdi baharatlarını koyacağım. Nane, sumak, pul biber, kekik, karabiber, kimyon olacak. Biraz da tuz ilave edeceğim. Yaklaşık 3 yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağım iç malzemesine. Koyduğum baharat miktarı 2 çay kaşığı nane, 2 çay kaşığı kekik, 1,5 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı sumak oldu. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edeceğim. Şimdi hepsini harmanlayacağım. Bir domatesimi de üzerine kapak yapmak için şu şekilde doğradım. Şimdi sıvı yağ ilave edeceğim. Şu an bütün iç harcı birbiriyle harmanladım. Bütün tatlar birbirine geçti. Şimdi biberleri doldurma aşamasına geçeceğim. Büyük biberleri ilk önce doldurup tencerenin altına dizeceğim. Şimdi doldurma aşamasına geçiyorum. Şu an biberlerimi doldurdum. Büyük biberleri tencerenin alt kısmına yerleştirdim. Küçük olanları üste yerleştirdim. Sosu için de yaklaşık olarak bir yemek kaşığı salçanın üzerine bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ekledim. Şimdi su ilave edeceğim üzerine. Suyu da en son haliyle göstereceğim.
Suyunu koyduğumda miktar bu kadar oldu. Yani üstteki biberleri tam aşmayacak şekilde olacak. Şimdi ocağa yerleştirdiğimde fokurdamaya başladığında altını kısarak pişirmeye devam edeceğim. Şu an biberleri ocağa koydum. Harlı ateşte suyu kaynayana kadar pişireceğim. Su kaynar dereceye geldiğinde de altını kısarak pişireceğim. Dolmalar şu an pişti. Son hali için tabağa yerleştireceğim. Dolmamın son hali bu şekilde. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.